Şimdi burası Hazreti Yunus kabri değil tabi, bu da makamıdır kesin olarak.
Evet.
Bu da e, kaldığı yer, şu anda bulunduğumuz yer Halhul. Adı neden, nereden kaynaklanıyor? Halla havl demek bir sene kalmış. Halla demek kalmış. Havl senedir Arapçası. O yüzden Halhul ismi oradan kaynaklanıyor. Ve bunun bu bölgede kaldığı için artık bir makam.
Hazreti Yunus bin Metta Hazretleri'nin kabri ve makam-ı şerifleri
Ama nerede olduğunu biz bilmiyoruz. Yani kimse bilmiyor.
Irak'ın Musul kentindeki Ninova'ya peygamber olarak gönderilmiş olan Yunus bin Metta, öğrendiğimiz kadar kaynaklarımızdan yüz yirmi bin kadar bir ümmete sahipti.
Makam. Tek makam. Ee, dediğim gibi size işte bu Yahudiler devamlı bir saldırı oldular burada. İçerideki cihazlarla mumla çalıştılar güya.
Ancak tebliğine kulak vermiyorlardı, kendisine kulak vermiyorlardı.
E, camları kırıp ve içeri girdiler ve cihazları aldılar.
Yaptığı tebliğler hep boşa çıkıyordu, onu üzüyor, rencide ediyorlardı.
O zaman yetmiş bin dolar para oldu.
En sonunda bir gün çok üzdüler, hakaret ettiler, rencide ettiler onu ve o da buna içerlenerek, halbuki bir peygambere bir izin gelmeden hicret edemezdi.
Tekrar onlar yeniden cihazlar aldı ve o da içerisinde kaldılar. O yüzden bunlar yüksek binalar yaptılar, duvar.
Hatırlarsanız Efendimiz de Medine'ye hicret ederken kendisine Cebrail'den izin gelmesini, onay gelmesini bekliyordu. Yunus bin Metta, Ninova'dan kendisine ilahi izin gelmeden yola çıkacak ve bizim Yafa'da e, görmüş olduğumuz Yafa limanı, dünyanın en eski e, liman kentinde bir gemiye binecek ve bulunduğu halktan, kavimden o eski kaynaklarımızda yüz yirmi bin kadar bahsedildiği kavmini terk edecek.
Hazreti Yunus.
Allah size azap edecek. Üç gün içerisinde helak olacaksınız. Önce gökyüzü kararacak, sonra yüzleriniz kararacak, sonra bütün vücudunuz kızaracak, sonra size semadan azap yağacak diye uyarmıştı. Yunus yanlarında yoktu. Birinci gün geçti, gök kararmaya başladı. İkinci gün renkleri değişmeye başlayınca Yunus aramaya başladılar. Deli divane Yunus Aleyhisselam'ı. Ama Yunus Aleyhisselam yoktu. Çünkü Rabbinden emir ve izin gelmeden Yunus Aleyhisselam terk etmişti orayı. Yunus Aleyhisselam o esnada gemideyken büyük bir fırtına çıkar Yafa sahilinden ayrılmış olan gemide. Gemidekiler derler ki burada bir mücrim var, sahibinden kaçmış bir köle var, bir günahkar var. Ondan dolayı böyle bir fırtına oluyor diye bir adet, bir örf anlayışları var. Bunun üzerine bir kura yaparlar ve kura Yunus bin Metta Aleyhisselatü Vesselam'a gelir. Yunus der ki evet ben Rabbimden, Efendimden izin almadan yola çıktım. Bana verilen emri yarıda bıraktım. O yüzden mücrim benim der ve başından geçeni anlatır. Gemidekiler onu Yafa limanına geri bırakmak isterler ama hayır hayır. Madem bu şekilde bir efendisinden kaçan gemiye geldiğinde gemideyken denize atılması gerekiyorsa ben de bunu göreceğim, bunu karşılaşacağım, bu cezayı ben de göreceğim diyor ve onu denize atıyorlardı gemiden. Kur'an'da Zünnun ve Sahibul Hut, işte denizdeki balıkların yuttuğu, balıkların işte belki büyük bir balinadır Allah alem, ya da ondan daha büyük bir varlıktır. Yunus Aleyhisselam yutar ve altı ay yedi ay kadar küsür zaman Yunus Aleyhisselam balığın karnında kalır. Demek ki o da ona itikaf ya da ona halvet oluyor ya da o ona verilen vazifesinin farkındalığına girmesi nasip ediyor. İsmi Azam diye bir dua vardır.
Allah'ın peygamberlerine öğrettiği özel kelimelerdir. Bu kelimeler belli imtihanların sonrasında peygamberlere verilmiştir. Yunus Aleyhisselam altı buçuk yedi ay boyunca yaptığı hatanın tefekkürünü yaparken balığın karnında en sonunda İsmi Azam duası kalbine iner ve der ki La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Rabbim senden başka ilah yok, kime gideyim? Senden başka Rab yok, kime yöneleyim? Bütün eksikliklerden sen münezzehsin. Sen bana gitme diyorsan gitmemeliydim, öyle olmalıydı. Sen biliyorsun her şeyi, ben bilemem ki. Öyleyse lenekûnenne minez zalimin. İnni kuntu minez zalimin. Ben kendime zulmedenlerden oldum. Sen affına sunuyorum diye İsmi Azam duasını yapar. Ve o anda balık Allah'ın emriyle sahile vurur. Sahile çıktığı zaman balık karnından o anda sahilde, kıyıda bir ağaç biter dibinde. Çok zayıftır. O fidandan yiyerek derler ki zeytin ağacıdır. Bir kısmı der ki hayır hurma ağacıdır. Ondan birkaç gün yiyerek eski haline, çünkü balığın karnındayken bir gıdası yoktur. Allah'ın orada kendisine verdiği bir basit rızıklarla ifade eder, istifade eder. Sonra Yunus Aleyhisselam'ın sahilde olduğunu fark eden kabilesinden, kabilesi deli divane onu arıyor çünkü. Bir grup derler ki işte Yunus burada, Yunus burada, hadi toplanın derler ve helak olmalarının endişesini yaşadıkları bir zaman diliminde Yunus bin Metta'yı bulurlar. İşte Yunus Aleyhisselam bize Rabbim bir şeyi bize emrediyorsa ya da bize bir sorumluluk yüklediyse onda sebat etmemiz gerektiğini, aksi takdirde kimseye değil kendimize zulmedenlerden olacağımızın önemli bir ifadesini veriyor. Ve en önemlisi, telafisi mümkün olmayacak bir hataya düşsek dahi yine de Allah'a yönelip Rabbim dememiz gerektiğini bize öğretiyor. Yunus bin Metta Aleyhisselam'ı işte bu duygularla selamlıyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ya Yunus bin Metta aleyhissalatu vesselam ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Cezakumullahu hayra anna efdalel ceza. Allahümme rda anhum ve rfa' derecatahum ve ekrim makamahum ve acize sevabahum. Esselamu aleyküm tahiyyeten minni ileykumul Fatiha. Selamu.